Arkadaşlar, bugün sizlerle formalarımızı tanıtacağız. Arkasında ne yazdıklarını ve kimin yazdıklarını söyleyeceğiz. Benim kanalıma da Crz7 Ömer ve sakın abone olmayı ve beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar, bunu ben kendi paramla aldım. Babam bunu beni alma yerine götürdü. Arkası ne yazıyor tahmin edin ve ben açıyorum. Herkes zaten bilir, Van Dijk. Hollanda'da bence en ünlü kişi Van Dijk. Görüyorsunuz. Bunu da 250 liraya aldık arkadaşlar. Bu formaların bence yarısı 250 liraydı da şu 300 lira gibi bir şeydi. Bunu da amcam aldı, Mıstık amcam. Kendi parasını vererek emmime söyledim. Bunun arkasında bir şey yazmıyor. Milan forması. Bunu gördüğüm anda biraz kafam karıştı. Ve seçtim ki bu çok güzelime gitti bir anda. Milan'ı sevmedim ama formanın renkleri her şey çok uyumlu olduğu için Milan'ı sevmezdim. Ama renkleri uyumlu olduğu için sevdim. Yani bu forması güzel. Öbür kırmızı siyah olduğuna göre. Bu da arkadaşlar yeni bir takım geldi. Bunu da biraz herkes bilir. Leroy Sané, Kimmich falan zanneder ama Galatasaray'ın eski oyuncusu, keşke geri gelse dediğimiz şey. Ve Bayern Münih. Bunu da biz şu an arkadaşlar köyümdeyiz. Arkadaşlar, bunu benim annem ya da babam aldı. Sacha Boey 23 numara yazıyor arkasında. Vay, bu formayı görünce duygulanıyorum be. Bu da 300 lira mı ne bir şey. Şimdi bu en ön özelleri, yani herkes bunu çok seviyor. Bunu kesin Lewandowski ya da eski Messi zannedecek ama hiç de öyle değil. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ronaldinho ve Barcelona. UNICEF. Siz de en çok hangisini beğendiyseniz yorumlara yazın.